Bir uçurtma yaptım telli duvaklı. Kuyruğu ebem kuşağı renginde. Bir salıverdim gökyüzüne, gökyüzünü gördüm. Orhan Veli.
Mardin'de uçurtma bir gelenektir. Mardin'e ne zaman gelirseniz gelin gökyüzünde mutlaka bir uçurtma görürsünüz. Bu da benim ilham kaynağımdır.
Bu dinlediğiniz sözlerin sahibi Zahit Mungan. Mardin'de doğup büyüyen, çocukluğundan beri uçurtmalara hayran olan bir genç. Zahit çocukluğundan bu yana hayallerinin peşinde koşuyor. Kendi hayallerinin peşinden koşarken de Mardinli çocukları da bu hayallerine ortak ediyor.
İnsanlar geldi, uçurtma festivaliydi. Beni çağırdılar, ben arkadaşımı.
Evet. Evet.
Dediler gelin beraber uçurtma yapalım. Orada yaptık, uçurduk.
Şimdi uçurtmamın çıtasını alıyorum. Tamam mı? Bu jelatinimi tam böyle sığacak şekilde yerleştiriyorum. Ben teraslara çıkarak, damlara çıkarak uçurtmaları tam da bu damda uçurtmaları seyrederek sevdalandım ve uçurtmanın peşini bırakmadım.
Zahit Mungan çocuklara uçurtma sevgisini aktarmak için ilk olarak uçurtma atölyeleri düzenledi. Bu atölyelerde 10 bine yakın çocuğa uçurtmanın nasıl yapılacağını öğretti. Atölyeler Mardinli çocukların hem el becerileri kazanmasına yardımcı oldu hem de gelişmelerine katkı sağladı.
Ben 5 yaşından beridir uçurtma yapıyorum ve ilk şeytan uçurtmamı yaptım. Daha sonra 14 yaşına kadar altıgen uçurtma yaparak daha sonra gelişmiş uçurtmalar yapmaya başladım. Dikiş makinesinde dikerek ve uçurtma konusunda birçok yurt dışında festivallerde ülkemi temsil ettim. Ve uçurtmalar da yok olup gitmesin diye yaşadığım, doğup büyüdüğüm evi uçurtma atölyesine çevirdim. Ve orada çocuklar önce gelip benim hikayemi dinliyor. Daha sonra sinema salonunda kısa filmimi seyrettiriyorum ve uçurtma belgeseli seyrettiriyorum. Orada çocuklar geldiği zaman uçurtmanın tarihini, geçmişini ve neler yapıldığıyla ilgili tüm hakkında bilgi alıyor. Ve atölyede çocuklar aşamalı bir şekilde uçurtmalarını yapıyor.
Zahit Mungan yöresel desenleri ve motifleri uçurtmalarla buluşturarak tarihi bir geleneği Mardin'de yaşatmaya başladı. Mardin'deki kurumlarla birlikte bir de uçurtma festivali düzenledi.
Mardin'de ilk uluslararası uçurtma festivalini gerçekleştirdik. Mardin Valiliği, Mardin Büyükşehir Belediyesi ve Mardin Müzesi işbirliği ile ilk 2007'de ilk uluslararası uçurtma festivali yaptık, gerçekleştirdik. Nasıl Alaçatı'nın bir ot festivali varsa Mardin'in artık bir uluslararası uçurtma festivali var. Ve artık uçurtma festivali denildiği zaman artık dünyada artık bir Mardin marka haline geldi diyebiliriz.
Mungan ayrıca dünyanın farklı yerlerindeki uçurtma festivallerine de katıldı. Yaptığı uçurtmaların yanı sıra kendi yöntemleriyle hazırladığı uçan fotoğraf makinesiyle Mardin'in havadan fotoğraflarını çekti. Bu fotoğraflarla toplam 7 sergi açtı. Zahit Mungan'ın en büyük hayali ise Mardin'de bir uçurtma müzesi kurabilmek.
Mardin'de yaşayan bir uçurtma müzesi açmak istiyorum. Dünyanın birçok yerinden yöresel uçurtmaları getirerek yaşayan bir uçurtma müzesi açmak istiyorum.
Ayrıca Zahit Mungan'ın uçurtmaya olan tutkusunu anlatan Uçurtmanın Peşinde adında kısa bir film çekildi.
Çocuklarla atölye gerçekleştirdiğim zaman hiçbir çocuğun şu ana kadar mutsuz olarak hiçbir şekilde görmedim. Yani bu sadece çocuklar değil. Bu uçurtmalar yok olup gitmesin diye ipi sıkı tutuyorum ve çocuklara uçurtma yapmayı öğretiyorum.
Zahit Mungan, Mardin'de çocukluk hayalini gerçekleştirmek için yola çıktı. Gökyüzünde uçurtmaların peşine düştü. Çocuklar için yüzlerce uçurtma atölyesi düzenledi. Binlerce çocuğa ulaştı. Geleneksel oyunlara ilgilerinin artmasına katkı sağladı. Rengarenk uçurtmalarıyla onların hayal dünyalarına dokundu. Yaptığı çalışmalarla tüm Türkiye'ye örnek olarak çocukların hayatında kolay kolay unutamayacakları kocaman bir fark yarattı.